Efendim Yaz?
Pınar, çocuklar yok.
Nasıl yok?
Kayboldular. Telefonları da kapalı, ulaşamıyorum.
Nasıl kayıplar ya? Ne diyorsun sen?
Ne oluyor Pınar?
Çocuklar kayıp diyor anne.
Ne?
Nasıl kayıplar ya? Sen necisin orada Yaz?
Sabah kursa bıraktım çocukları. Öğlen almaya gittiğimde yoklardı. Çıkmışlar.
Nereye gitmişler? Aramadın mı? Sormadın mı kimseye?
Saatlerdir arıyorum zaten Pınar. Yoklar. Bulamıyorum hiçbir yerde.
Tamam, tamam kapat, ben babamı arıyorum şimdi.
Nasıl kaybolurlar? Ne olmuş?
Kursa bırakmış, sonrası yok. Çıkıp gitmişler.
Allah'ım!
Arkadaşları falan yok muymuş yanlarında yani? Tamam, tamam kızım. Ben her yerde arayacağım, tamam. Hemen Ankara Emniyetiyle temasa geç. Bizim torunlar kayıp.
Ne zamandan beri müdürüm?
Sabahtan beri gören yok. Araştırmaya da gittikleri kurstan başla, tamam mı? Hemen bilgilerini gönder. Hadi çabuk.
Anlaşıldı müdürüm.
Bir başlarına öyle. Olacak iş değil.
Allah'ım sen çocuklarımı koru. Nerede kaldılar baba? Çoktan burada olmaları gerekiyordu.
Şimdi gelirler, telaşlanma, tamam.
Ah bu çocuklar. Yüreğime indirecekler.
Hah.
Hah, geldiler.
Oh, Allah. Geldiler çok şükür. Oh.
Zeyno, Efe.
Yavrum.
İyiyiz anne, merak etme. Dede.
Aklımı aldınız yani. Neredesiniz? Ha?
Bir başınıza yola çıkılır mı? Telefonları da kapatmışsınız.
Nasıl olsa izin vermeyecektin anne. Biz de kaçtık.
Aferin, iyi yapmışsınız kızım. Dedeniz sizi bulmasa ne yapacaktık? Oh.
Dede, babam gerçekten yaşıyor mu?
Çocuklar, bu yaptığınız çok yanlış. Bilet aldığınızı öğrenmesek ne olacaktı?
Ha?
Ha?
Ha? Çok korktuk.
Evet, evet.
Size bir şey olacak diye çok korktuk.
Ya asıl siz yanlış yapıyorsunuz. Babam ölmemiş, bizden saklıyorsunuz.
Bizi babamın yanına götür dede.